Işıl bir tanedir. Değil mi Işıl?
Mümkün değil çocuklar, böyle bir şey yapamam.
Ne? Ne?
Ne, niye hakikaten? E, hatırlasana hani okulda da böyle eşek şakaları yapardık. Bu da onun gibi bir şey.
Evet. Senin hikayelerin anlatıla anlatıla buraya geldi.
E şimdi neler yaptık, buna mı hayır diyorsun? Alt tarafı diyeceksin ki e, kızımız hamile, tebrikler diyeceksin, olacak bitecek.
Keremcim, birincisi biz artık lisede değiliz. İkincisi benim mesleğimin öyle şaka kaldırır bir tarafı yok.
Katılıyorum. Hiç işime gelmemesine rağmen ben de katılıyorum. E haklısın.
Tamam ben de biliyorum bir doktor böyle bir oyuna ortak olmaz, olmamalı da. Ama işte hani sandım ki bir lisede geçmişimiz var falan. Hadi yaparsın ya.
İnandık, güvendik. Yanılmışız. Takipçilerin seni değiştirmiş Işıl.
Üzgünüm arkadaşlar, hastalarım bekler, ben kalkayım. Benden size bir doktor tavsiyesi, bu işten vazgeçin. Haberleşiriz yine.
Ah Işıl ah.
Çok memnun oldum.
Neyse tamam haberleşiriz.
Güle güle.